Değerli can dostlarım, yarın günlerin sultanı Cuma. Şimdiden inşallah hem Cuma gecemiz mübarek olsun hem de Cuma günümüz mübarek olsun. Yarın aynı zamanda çok müstesna bir gün. Yani nasıl müstesna bir gün? Çünkü Kurban Bayramı arefesinden bir gün önceki gün olmuş oluyor yarın. Kurban Bayramı arefesinden bir gün önceki güne yevmi terviye denilmektedir. Yani terviye günü. Peki ne demek terviye günü? Terviye, develerin su ihtiyacının karşılandığı, doyuncaya kadar develerin suya kandırıldığı gün demektir. Biliyorsunuz eskiden insanlar Arafat'a yani arabalarla çıkmıyorlardı. Arabalarla değil, develerle gidiyorlardı. Arafat Mekke'den takriben 20 kilometre geçik bir mesafe. Arafat'tan sonra da Müzdelife'ye geçiliyor. Arafa günü akşama kadar hacılar Arafat'ta dua ediyorlar. Dua ile, namazla, tesbih ile, tekbirle, yalvarış ve yakarışla bu şekilde akşama kadar Arafat'ta günlerini böyle geçiriyorlar. Akşam güneş battıktan sonra Arafat'tan Müzdelife'ye hareket ediliyor. Arafat'la Müzdelife arası 4-5 kilometre bir mesafe. Orada bayram gecesini orada geçiriyorlar. Sabah namazını Müzdelife'de kılıyorlar. Orada vakfe duası yapılıyor. Müzdelife'den de Mine'ye geçiliyor. Yine Müzdelife ile Mine arasında yine 4-5 kilometre bir mesafe. Mine'de de 3 gün boyunca şeytan taşlanıyor. Dolayısıyla hacılar Arafat'a çıktıkları günden itibaren tekrar yine yurtlarına dönünceye kadar en azından 4-5 gün bir zaman geçiyor. Bu esnada develeri susuz kalıyor. İşte bu su ihtiyacını Arafa günden bir gün önceki o terviye gün dedikleri, yani Arafat'a çıkma hazırlıklarının yapıldığı o günde bu su ihtiyacını karşılıyorlar. Bu bakımdan o güne yevmi terviye denilmiş. Develerin su ihtiyacının karşılandığı, doyuncaya kadar su içirilip suya kandırıldığı gün manasında yevmi terviye denilmiştir. Evet, biz de inşallah hem yarınımızı, hem yarın mübarek cuma günü, hem de Arafa günü, Arafa gün duaların çok çok kabul edildiği bir gün. Bu günlerimizi inşallah bildiğimiz dualarla, tesbihlerle, zikirlerle, bildiğimiz surelerle bunları okuyarak bu şekilde inşallah tevbe istiğfar getirerek vakitlerimizi en güzel şekilde değerlendirmeye çalışalım inşallah. Hepimizin cuma gecemiz ve cuma günümüz mübarek olsun.